AsuTv ekranlarından Gündem Özel programından mutlu günler sevgili izleyenler. Bugün dokuz Şubat ve dokuz Şubat Dünya Sigara Bırakma Günü sebebiyle Gündem Özel programında sizlerle birlikteyiz. Konuklarımız var e, bu programda. Adıyaman İl Sağlık Müdür Yardımcısı Mustafa Kutlu ve Ruh Sağlığı Şube Müdürü Şükran Abeş, sigara denetçisi Gaffari Akkuş'la birlikte e, keyifli bir programda sizlerle birlikte olacağız. E, sigarayı konuşacağız, sigara yasaklarını konuşacağız, sigaranın sağlığa zararlarını, bunu önlemek noktasında ne gibi çalışmalar yapıldığını, bundan sonraki süreçte neler yapılacağını konuşacağız ve bu programımızın ana maddesi sigara olacak ve konuklarımıza dönmek istiyorum öncelikle. Hoş geldiniz diyorum ve Gaffari Bey'e dönelim. Siz de sigara denetçisi olarak çalışmaktasınız.
Evet.
iki bin sekiz yılında uygulanmaya başlanan, iki bin dokuz yılında da tam anlamıyla hayata geçirilen bir uygulama. Bu noktada siz de çeşitli denetimler yapmaktasınız. Adıyaman'da da bu denetimler gerçekleştirilmekte. Bu anlamda böyle denetim noktasında sizce gerekli hassasiyet gösteriliyor mu? Yani hem denetim noktasında hem de işte içilmemesi gereken yerlerdeki insanlar da bu anlamda bu kurallara riayet ediyorlar mı?
Evet, şimdi e, Adıyaman'da gerçekten kayda değer herhangi bir olumsuzluklarla karşılaşmış değiliz bugüne kadar.
Evet.
Herkes e, yani yüzde doksan civarında uymaktadır bu kanuna. E, elbette yani bizim olmadığımız zaman ya da geç saatlerde ya da kimsenin görmediği bir yerlerde içiyorlarsa o tabii ki bizim görmediğimiz esnada o bizi ilgilendirmiyor.
Evet.
Ama e, bizim gittiğimiz denetimlerde kesinlikle e, herhangi bir olumsuz e, bir vakaya rastlanmamışız.
Evet. Peki. Şimdi e, e, mesela böyle bir takvimi ele alacak olursak en son ne zaman böyle belirli bir şey var mıdır?
Karbondioksidin etkisini söyler misin? Rumen rengine bağlama falan.
İşte şu tarihlerde denetime çıkıyoruz, yoksa ne zaman çıkacağımız belli olmaz mıdır? E, bir de denetim noktasında çok ciddi e, para cezası uyguladığınız yerler oldu mu Adıyaman'da da?
Şimdi e, bizim denetim e, saatlerimiz belli değil.
Evet.
yirmi dört saat esasına göre her an her yerde çıkabiliriz. Yani falan saatte biz denetime gideceğiz, falan iş yerine falan saatte çıkacağız, öyle bir kaydı yok.
Evet.
Kesinlikle. yirmi dört saat esasına göre gerek ihbarlar sonucunda çıkıp gideriz. Gerekse kendimiz e, zaten Adıyaman'da e, dört tane ekip sürekli dolaşıyor. E, ilçelerimizde de ikişer ekip, dörder kişiden bunlar oluşuyor. Bizim e, tabii, ha, ceza da, cezaya gelince de biz cezayı kesmiyoruz.
Ceza yetki sadece biz tutanağı yazıyoruz.
Evet.
Sadece tutanağımızı tespit ediyoruz. Varsa bir aksaklık orada herhangi bir sigara yönelik herhangi bir emare falan görmüşsek oradaki tutanağımızı tutuyoruz. Eğer iş yeri ise bu tutanak bizim sekreteriye gelir. Herhalde ruh sağlığı şubemiz galiba bu konuda belediye gönderiyor. Belediye encümeni cezayı veriyor.
Evet, o zaman bu işleyişi e, Şükran Hanım'la, evet buyurun.
Şunu söyleyeceğim, pardon, şu, şunu söyleyeyim. E, şahsa yönelik ceza kesme makbuzu biz kesiyoruz.
Evet.
Biz derken bizimle beraber olan polis veya zabıta elemanları kesiyor.
Evet.
Bunlar da direktmen maliye gidiyor ve onlar e, alınıyor.
Peki.
Cezaları alınıyor.
Tamam. Sigara ile alakalı hazırlamış olduğumuz bir V T R var. Bununla e, programımızı devam ettirelim. E, bunu izledikten sonra yine kaldığımız yerden programı sürdüreceğiz.
Herif, herif! Yeter artık yeter! Senin bu sigaran ömrümüzü yedi bitirdi, yeter yeter!
Doktor bey, doktor bey durumum nasıl? Bey amca, bey amca maalesef. Hem ayağınız kesilecek hem de sigara ciğerlerinizi yok etmiş.
Dedeciğim, dedeciğim bunca yıldır bu sigaradan ne fayda gördün?
Evladım, evladım, zarardan başka bir şey değil. Kendi iç dünyamı, sizin de dış dünyanızı kirlettim. Bari bundan sonra siz dumansız bir dünya hayal edin.
Yeni havamız dumansız havalar. Yeni havamız,
Dumansız havalar.
yeni havamız,
Dumansız havalar.
yeni havamız dumansız havalar.
Kırıştır paketi, at sigaranı, o öldürmedi mi merhum babanı? Bunca yıl gördün mü bir faydasını? Kurtul dumandan, sür sefasını, at cefasını, sür sefasını. Oh, oh.
Bir yağ varmış. O
S, S, O.
S S O.
Al nefes.
Ver nefes, oh, al nefes. Ver nefes, oh. Dumansız havalar çok enfes. Yeni havamız,
Dumansız havalar.
yeni havamız,
Dumansız havalar.
yeni havamız, dumansız havalar. Emmiler, dayılar, Ayşeler, Fatmalar, yüzde yüz dumansız bir dünya için gül takıp oynasın. Anne, babalar, amca, dayılar, ninne, dedeler. Dumandan sararmış bütün dişleri, öksürük engellemiş bütün işleri. Duman kapatmış tüm girişleri, içenle içmeyenin yanıyor ciğeri. Ocağı sönmüş yanıyor ciğeri. Oh oh.
Dünya varmış. Oh.
S S O.
S S O.
Al nefes, ver nefes, oh. Al nefes, ver nefes, oh. Dumansız havalar çok enfes. Yeni havamız,
Dumansız havalar.
yeni havamız,
Dumansız havalar.
yeni havamız, dumansız havalar. Emmiler, dayılar, Ayşeler, Fatmalar, yüzde yüz dumansız bir dünya için gül takıp oynasın. Anne, babalar, amca, dayılar, ninne, dedeler. Yeni havamız, dumansız havalar. Emmiler, dayılar, Ayşeler, Fatmalar, yüzde yüz dumansız bir dünya için gül takıp oynasın. Anne, babalar, amca, dayılar, ninne, dedeler.
Evet, Gündem Özel programı devam ediyor sevgili izleyenler. Siz son olarak neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi e, son olarak ben şunu söyleyeyim. E, iki bin on dokuz Şubat gününde ben sigarayı bıraktım. Tamamen kendi irademle bıraktım ve ben e, günde iki paket içen bir insandım.
Evet.
Bir tiryakiydim.
Evet.
Şu anda da tam bir yıl oldu. Bugün de dokuz Şubat. Çok güzel. Herkesi ben e, dumansız hava sahasına davet ediyorum.
Evet.
Tertemiz bir ortam.
Peki. Yani peki bu anlamda bu e, süreç içerisinde bir yıl oldu. E, bıraktım dediğiniz zaman o zaman e, hani siz bilir kişi olun şimdi.
Evet.
E, bu anlamda bırakmayı düşünen izleyicilerimiz var ise e, ne yapmak gerekiyor?
Evet.
Yani siz bıraktım dediniz ve olay bitti mi? Bıraktınız, orada da bıraktınız mı?
Şimdi tamamen kendi irade.
Evet.
Tamamen kendi iradene sahip çıkması gerekiyor.
Evet.
Ben bıraktım diyecek, bırakacak. Yani hiçbir şeye destek olmadan, polikliniğe falan yani gerek yok, hiçbir şey imdat istemezsin bence. Kendi bıraktım desin, bıraksın bu işi.
Evet. Ya tabii mutlaka ki iradeyle alakalıdır ama e, bir uzmandan da destek almak e, elbette ki e, daha iyi olacaktır.
Yani o da iyi olup olmayacağı tabii ki uzmanın vereceği desteği nasıl olur bilmiyorum ama dediğim gibi tamamen kendi iradene bağlı.
O süreci kolaylaştıracaktır en azından. Evet. Elbette. E, zaten uzman da öncelikle bırakma noktasında e, kendisinin inanması gerektiğini ve bunu istediğini bilmesi gerektiğini tabii söylemekte.
Tamamen kendi iradene bağlı. Evet. Tabii ki. Bıraktım diyecek, kendini inan, inandıracak yani bunu.
Bu anlamda elbette ki e, şahıs kendisi bırakırsa çok daha iyidir ama bununla alakalı tereddütleri varsa bir uzmandan yardım almakta çok daha iyi olacak ki programın başında da söylemiş olduğumuz gibi üç ayrı noktada da bu hizmet veriliyorsa eğer bundan da faydalanmakta yarar vardır mutlaka ki.
Evet. Evet. Evet.